Kıymetli dinleyenler, bugünkü okumamız Haccı anlamaya dair. Ali İmran suresinde şöyle buyrulur. Şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk mabet Mekke'deki Kabe'dir. Orada apaçık deliller ve İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren emniyette olur. Yoluna gücü yetenlerin o beyti hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Ruhul Beyan'da belirtildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Kabe'ye doğru namaz kılardı. Medine'ye hicret edince 17 ay namazlarında Mescid-i Aksa'ya yöneldi. Yahudilerin bunu dillerine dolamasından sıkıntı duyduğu bir sırada Bakara suresi 142 ve devamındaki ayet-i kerimeler nazil oldu. Efendimiz'e bulunduğu yerde yüzünü hemen Mescid-i Haram'a çevirmesi emredildi. Fakat sefihlerden oldukları ayette tescil edilmiş insanlar yine boş durmadılar. Mescid-i Aksa'nın Mescid-i Haram'dan kadim olduğunu ileri sürdüler. İşte konumuzu teşkil eden ayetler bunun üzerine nazil oldu. Hakikatler beyinsizleri de ilzam edecek netlikte açıklanmış oldu. İnsanlar için bir toplanma mahalli ve güvenli bir yer olduğu ilan edilen Kabe-i Muazzama, konumuzu teşkil eden ayetlerde alemler için bereket ve hidayet kaynağı olarak tavsif edildi. Bu sebeple önce beytin insanlık için bereket ve hidayet kaynağı kılınmasını anlamaya çalışıyorum. Saadet asrında öyle bir gün düşünüyorum ki Peygamber Efendimiz Kabe'yi tavaf ediyor. Bu kutlu vakte şahit olan müminler ardınca pervane oluyor. Haccın menasikini benden öğrenin buyuran Allah Resulü Hacerül Esved'i öpüyor. Kamil ve mükemmel ibadetin uygulanışını teferruatıyla tatbik ediyor. Soruları cevaplandırıyor. Kabe'nin etrafında devam eden kutsi döngüye kıyamete kadar sürecek yeni bir ivme kazandırıyor. Beytullah'ın karşısına geçip sen ne kadar temizsin ey Kabe, kokun ne güzel, ne yücesin, hürmetin ne büyük diye arz-ı hürmet ediyor. Ve böyle bir günde Muhammed'in nefsini elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki müminin Allah katındaki değeri senden büyüktür buyuruyor.
Biliyorum ki Kabe diğer binalar gibi taştan, kerpiçten ibarettir. Örtüsü, kapısı, çatısı ve yapısıyla maddi bir binadır. Böyleyken o nasıl bereket ve hidayet kaynağı olabilir diye anlamaya çalışıyorum. Herhalde Kabe'nin dolayısıyla mübarek beldelerin insanlar için bereket vesilesi olması sevgiyle alakalıdır. Hazreti İbrahim'e insanları hacca çağır emri verilirken onlardan mümin olanların yüreğine ilka edilen muhabbet tohumlarıyla ilgilidir. Çünkü o razı olup sevdiğini alemlere sevdirir ve sevgi onun rızasına uygun olduğu ölçüde gerçek manasını bulur. Onun sevip sevdirdiği mekana rahmet ve bereket iner. Oraya varan bereketiyle gelir, kendisi de bereketle döner. Dolayısıyla o mahaller bereket kaynağı olur. İnsanların herhangi bir maksatla bir yeri ziyaret etmeleri oraya hareketlilik getirir. Eğer söz konusu olan ziyaret ibadet maksadıyla yapılırsa bunu iki yönlü düşünmek lazım. Ve hatta işin maddi cihetinden ziyade manevi boyutunu dikkate almak gerekir. Şunu diyebiliriz. Müslümanların ilahi davete icabet ederken mukaddes belgelere akın etmesi, dünyanın gözü önünde teşkil edilen cemaate katkıda bulunup biz buradayız demeleri insanlık adına yapılmış anlamlı bir harekettir. O mahşeri topluluğu kuşatan heyecandan hisse almaya çalışmaları iki cihanı kuşatacak genişlikte bir berekettir. Başta Allah'ın sonra peygamberin davetiyle çağrıldığı bilinciyle gidenlerin orada göreceği, alıp vereceği nice bereket vardır. Hepsinden önemlisi mübarek beldeden alınacak hisselerin en değerlisini alabilir. İslam coğrafyasını dokuyan insan profilinin ana renklerini orada görebilir, ufku aydınlanabilir. Böyle bir ümide yelken açtığım sırada konumuzu teşkil eden ayetlerdeki beyti ziyaretin hidayeti artıracağı tespitinin daha da berraklaşacağını tahmin ediyorum. Bu manayı düşünürken şuna inanıyorum ki Allah Teala öncelikle Kabe'nin birlik ve beraberliği temsil eden bir vesile olduğunu anlamamızı istiyor. Efendimizin hadisinde belirtilen müminin Allah katındaki saygınlığını anlamamızı istiyor. Bir insanı daha özünde var olan fıtrat diniyle buluşturma heyecanını kuşanmamızı istiyor.
Belki de tahayyül ederek yöneldiğimiz Beytullah'ın aynıyla yüzleşmemizi istiyor. Hac veya ümre niyetiyle yapılanların hakikatinin orada tekrar edilen bir takım ritüellerden ibaret olmadığını bilmemizi istiyor. Kabe'ye müteveccihen çıkılan yolculukların asıl seferin Kabe'nin Rabbine olacağı hakikatini öğrettiği ölçüde maksadına ulaşmış olacağını idrak etmemizi istiyor. Nitekim Ruhul Beyan'da şöyle denilmiştir. Hac, zahiri yönden tamamlandığı gibi batini yönden de tamamlanması gereken bir ibadettir. Beytullah'ın bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlığın yolunu aydınlatması, bu şuurla yapılan ziyaretlerin sayısıyla doğru orantılı olacaktır diye inanıyoruz. Efendim, bir dahaki okumalarda buluşmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum.